Dakika.
Merhaba arkadaşlar. Bir dakika falan yok Zeki.
Baş. Tamam, iki dakika.
What do we have here?
Neyse.
What do we have here? Bir de İngiliz aksanıyla konuşuyor. Ye ye.
Ben gidip bir silah alayım ya.
Ben hala Logan olmadığıma şey üzülüyorum.
Allah. Hmm, o kız da güzel.
Silah diyorsun. Ben sekiz level olsam harika bir silah var ama.
Oğlum bundaki silahlar bitmiş lan. Şeye gidelim, gel gel.
Fury. Bu Fury'yi tamamen buradan mı arttırıyorsun be Fury'yi?
Ee, bir dakika ben yukarı... Evet, soldaki her şey Fury ile ilgili.
Diyorsun.
Evet.
İyiymiş.
Fury'nin süresini falan uzal uzatıyor.
Sen nasıl o kadar çok şey aldın, ben merak ediyorum.
Ben ben şeye e, Lighthouse'a şey git.
Kaç level'sın sen?
Lighthouse'a fast travel yapıyorum. Gel gel buraya gel. Yukarı gel.
B'ye basıyorum.
Bas B'ye.
Olmuyor, ilginç. Sürekli oluyor mu B tuşu yoksa sadece fast travel yapmak istediğinde mi?
Sen buraya gel. Sen buraya gel. Heh.
Ha?
Lighthouse'a gidelim. Ne?
Sadece fast travel yapmak istediğinde mi? B'ye basıp.
B'ye basmak mı? Yok yok, görev verirken ya da al, ha, görev verirken B'ye basıyorsun.
Ha.
Hani arkadaşın item item kaçırmasın diye.
H bukta kaldım. Ha yok, kalmamış.
Şundan silah alacağım da. Oo, Can find. Bu da güzel bir silah. Exotic Mage. Bunu alacağım.
Ben kullanabilir miyim?
Exotic Mage. Ben aldım. Medium Medic Kit. Dur.
Medikit'i nasıl kullanıyorsun be?
Oo, Mage güzel. Ne? H'ye basıyorsun dedim ya. Bende şu an hiç yok.
H mi?
Ha.
Tamam.
Kullanma bence. Canım çok. Varsa yani bir dakika bekle beni.
Bayağı hayvan gibi kullan. Evet.
Hadi ben süreyim, çeksene.
Ben kusayım ya.
Abi ben süreyim bak, çekil bir. Lanet olsun. Ama bir dakika lan.
Bir şey mi unuttum? Ha?
Nereden gidiyorsun abi sen? Dur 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 dur.
What the heck?
Yayan gitmemiz lazım.
Oha.
Gel. Beni takip et.
Çok güzel. Ne yayanı be? Zombi siklemiyor bile adam ya.
Ben sadece
on beş level mı lan bunlar?
herhalde. Ben ben kaç levelsem onlar da o kadar. Ben on üç levelim. Onlar da on dört falan.
Abi niye öyle? Ben halledebiliyorum ama on dört level. Gayet rahat bir şekilde. Sadece vuruyorlar o biraz bazen, o kadar. Sen de vuramıyorlardır da ben de vuruyorlar. Abi bence failed.
Hmm, bir dakika. Hayır hayır falan değil de. Dur. Buradan. Şuradan sağa dön. Heh.
What do we have here? Like those.
Tamam.
Abi sabah ya. Ha.
Abi gelsin, nereye gidiyorsun?
Abi sabah lighthouse mu yanar? Yanar mı acaba?
Abi burası what the heck. Bunun bir görevi var biliyor musun?
Bence bu
Buraya help yazısını tamamlamaya çalışıyorsun kutularla. Onu yaparız sonra da çok gereksiz bir görev gel.
derken burada help mi yazıyor?
Siktir et, sen beni takip et. Hı hı. Kutularla help yazıyor.
Çok saçma. Hı.
Sanki şey ya. Bütün dünya baskına şey yapmadı. Acaba bütün dünya değil mi?
Ondan emin değilim.
Diamond Beach.
Çok koşunca ekran bu- bulanmaya başlıyor. Doğal olarak.
Hafiften.
Aha. Oh yes. Yalnız sen bir...
Sen bir.
Bunlar şey ya, sırf gösteri için. Tek başına oynarken ben bunları saçmaladım biliyor musun? Ne alaka lan dedim.
Holy shit!
Oh shit. Niye bağırıyorsun gerizekalı? <clears throat> Umut çok seksisin.
Abi dört beş tane trailer yapamamışlar ayrı ayrı değil mi?
Benim benim kuçi benim kuçi.
Careful!
Ha?
Be careful.
Watch it!
It's yes. Watch it. Of of. O ne lan? <gasps> Ha şu patlayanlardan. Ey.
Bence de iyi.
Uh-oh.
O nasıl bir canavar lan?
Yanına gelip patlıyor.
Ne yapacağız? Silah da yok.
Silah fırlatacağız sadece. Ya ben silah fırlatmam bu iğrenç şeye. Gitme. Ha. Böyle bir şey yapabilirmişiz.
<laughs> Bence daha mantıklı. İğrenç.
Bayağı bir.
Niye böyle şey yaparlar ki abi? İlginç ilginç zombi tipleri.
Bir dakika.
Zombi dediğin rage getirip rage geçirip adama dalar yani böyle. Garip garip vücudunda uzuvlar çıkmaz.
Of. Adam yaşam yaşıyorsa bile artık yaşayamıyor.
O ne kesiyor?
Gel. Suya pek girmemeye dikkat et. Çünkü su şeyli, zehirli. Yani zehirli derken virüslü. Çok yüzersen. Ya orada bir şey olmaz da şu ilerlere gidince canın gitmeye başlıyor biliyor musun? Aha.
Çünkü haritanın dışına çıkıyorsun. <laughs> Virüs falan yok biliyorsun değil mi?
It's fortunate you came along.
Hayır. Ya öyle diyor, virüs diyor.
My name is Nikolai.
İşte haritanın dışına çıkıyorsun, olay o.
We need to get out before we could.
Selam. Bak bu herif var ya baya güzel dövüşüyor. En güzel dövüşen bot bu.
Bunu mu koruyacağız?
Bununla beraber gideceğiz bizi. Yani şunu götüreceğiz yani. Bu herif güzel dövüşüyor yani, böyle kötü falan değil.
Kendisi gitsin anasını satayım.
Eline de boruyu almış. Nereden bulduysa. Helikopterde boru var sanki herife.
Ha, olabilir.
Nasıl?
Oo! Bence burayı atlamamamız gerekiyordu.
Hayır atlayacağız. O da da geliyor zaten bak. Bırak bırak onu bırak onu şunu. Onu herife bırakacaktın. Dur dur dur.
Level atladım.
Herif, herif uğraşsın şunu. İşte. Döv lan. Dur
Maximum health points.
dur dur. Ne olacak?
Rage.
Acaba ne olacak? Hay geri zekalı ya. Abi <laughs> bizim adam geri zekalı ya. Ne yapıyor lan o? Allah belanı versin herif.
Ben birazcık fury arttıracağım.
Abi gidiyor. Çabuk gel, gidiyor.
Tamam be, geliriz, Allah Allah.
Fury'yi ben kullandım. Aha, yanlışlıkla kullandım.
Eline maçet mi geldi?
Evet abi. Zombi yok mu? Zombi yok mu?
Evet.
Abi. Çok.
Niye hayvan gibi basarsın? Ne ne? Hadi yürü.
Hiç oyunda boss var mı?
Var.
Gerçekten güçlü.
Hayvan gibi.
Oyun sonu hariç.
Evet. Var.
Umarım vardır yani.
Aslında taglar da boss sayılıyor biliyor musun? Tabii senin için.
Evet de çok ezikler yani, kullanılmaz. sekiz level oldum mu ben?
Hadi Nico.
Ben kaç level'ım? Baksana üzerine.
Hadi Nico. Kaç levelsin ne?
sekiz, bir dakika. Inventory'ndeki item'ı koyayım o zaman ben. Dangerous Hammer.
Vacation, huh?
Abi şuna bak, ne kadar dangerous. Dangerous. Tamam.
Şimdi ben burayı Nico'ya mı vereceğiz? Oha herife bak. Abi bu, bu taştan şeyler var ya, bom şeylere karşı dayanıklı değil mi be bu?
Neylere?
Hmm.
Bombalara?
Ha evet, uçak falan şeylerine.
E, yani bir zahmet.
Mesela onun için yapılmamış bunlar. Baksana bunker değil mi? Buna bunker. Bunker. Bak işte su, su damlıyor. Orada elindeki şeyi sok oraya. <laughs> Nereye gidiyorsun abi?
Bilmiyorum. Burada kesin küçük bir şey vardı.
Bu adam da bize görev verecek biliyor musun? Oo, maçet. Üf.
Ha şey, lockpick skill level üç diyor.
Oo, verdiği maçeti gördün mü?
Anything will help.
Gelir misin bir abi?
Abi burada bir maçet var. Ne?
Ne maçeti lan? Çekil.
Yukarıdan açarım ben, açarım. Dur.
It is time we begin working on Plan B.
Oo, iyi maçetmiş.
Bayağı.
Ha, upgrade var burada. Repairlayalım her şeyi bir.
Ben şu adam verdiği maçeti hayvan.
He, para kalmadı. Para atabiliyor musun bana?
Ama trade'den verebiliyorum belki, bilmiyorum. Bak.
Hadi yapalım.
Para bitti lan. Ne? Oh yeah. Bir dakika, maçetin tipi nasıl oldu? Ya bu değil. Aa. Ha. O baya düzgün olmuş. Ne? Ne var ne? Yolla bir daha.
Bir dakika, nerede disabling?
Kapatırsan, kapatırsan. Aa, burada bir şey var. Open. Flimsy hammer. Hey.
Machete iyiymiş yalnız.
Hadi. Hmm. Para vermek diyorsun. Abi neden? Ne yapıyorsun? Herife bak.
İki tane, üç tane verdim. Para veriliyor mu?
<gasps>
<laughs> Bunlar ne lan? Flaming Save.
Aa, para verilmiyor herhalde. Bir bakmam lazım.
Hmm, para verilmiyor ama.
Evet. Herif Diamond'ı sattığı için.
Kötü oldu para verilmemesi.
Anladım.
Al bak, sana hediyem var.
<gasps>
Thank you.
Oha, Melik kitim oldu. Hey.
<laughs> Kullanırsın doya doya.
Dur şu yukarıdaki şeyi açayım bir dakika.
Ben medik bastım kendime bir tane. Canım az.
Lan.
Canım azdı pampa. Odaya gitti.
O adamda da görev var ama geri dönelim. Ben bu adam görevlerini sevmiyorum. Fast travel yapalım. Nerede şey? A Ah burada üç levellik.
Fast travel mı? Peşinden bir şey çıktı mı?
Damaging Nail Hammer. Alacaksan al, bayağı güçlü bir şey.
Aha.
Büyük.
Ben öyle büyük şeyleri sevmiyorum. Machete'leri seviyorum ben böyle hızlı hızlı.
Zaten senin klasın da o. Benim klas tabanca. Zaten tabancayı zaten...
Rogan olsaydım bıçak fırlatmak eğlenceli aslında.
Bir dakika. Fast travel çakalım.
Fast travel çakal.
Yani senin görevlerini sevmiyorum ben.
The helicopter crash was unfortunate.
Salak. Oha, Resort Bunker. Life.
Banka.
This time we
Gel buraya.
Dun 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 dun
begin working on Plan B.
Hadi hadi.
dun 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 dun.
Fantazili manyaksın.
Come back my friend.
Ben Diamond'ımı satmayacağım. <laughs> Belki Diamond Sword yaparım.
<laughs> Diamond Sword. Kesin easter egg vardır. Aa yoktur. Dead Island çıktığında Minecraft o kadar ünlü değildi çünkü.
Shock mod. Yeah bitch.
It's a big, powerful truck.
Ne şok modu lan? O ne abi? Neyse dursun.
Mechanic to... Bunun görevlerini seviyorum ben ya. Çünkü ana görevler bunlar. Diğerlerini sonra yaparız herhalde değil mi?
Ha bir ara belki.
Bir dakika, shock mod neymiş ona bakmam lazım.
Ben de ben de. İlk ben bakacağım.
Hiç aceleci değilim yani. Neymiş shock mod? Maçet. Oo, maçete çok güzel. Maçeti elektriklendiriyorsun.
Oo.
İki tane e, ya ördek yapıştırıcısı, iki tane de kablo lazım.
Bende iki tane kablo yok biliyor musun sadece?
Bende de bir tane kablo var. Bir dakika.
Kablo satın alabiliyor musun şu yerden?
Şu, evet alabiliyorsun.
Bana da bırak.
Aa, bunda da yok. Hiçbir şey yok. Sanırım her yeri araştırmamız gerekecek. Ben birkaç item satacağım. Ben diamond'ımı satıyorum çünkü param yok.
Wire'lar nerede? Yani nerede bulunur?
Bir dakika. Şurada birkaç...
Bence bilgisayar kasalarında.
Let's open this up.
Ha, elek- bir dakika. Ee, ördek yapıştırıcısı. Aa, nerede olduğunu biliyorum.
Bende var iki tane, gerek yok.
An alien infection.
Ee, bir dakika.
Adamlar çöpe para atıyor.
Şurada bir yer. Abi ne? Metal scrap. Neyse ya, görev yaparken etrafı araştırırız. Hadi gel.
Onunla niye gidiyoruz abi? Kafamız mı güzel bizim?
E çünkü görev bu.
Nasıl yani? Görev bu mu?
Ha, görev bununla gitmemiz gerekiyor.
En arka tarafa ünlü. Korkuyorum senden.
Niye? Arkam falan dönüyormuş. üç yüz altmış derece boyun falan. Ya da yüz seksen abi, üç yüz altmış olursa tekrar aynı yere bakalım.
<laughs> Seksen abi düşünmek bile korkuttu, arabadan inmek istiyorum. Şu an kafanı döndürmeye çalışıyorsun.
Hayır, hiç dönemiyorum.
<laughs> Abi çok korkunç.
İşte
Var ya ben kafamı üç yüz altmış derece döndürebiliyorum bazen, buga giriyor. Tabii sende gözükmez de o.
<laughs> Hayal gücüm gerçekten sağlammış. Ölmediler lan.
Allah. Herhalde Lighthouse'dakileri getireceğiz.
Neyleri be? Ha, adamları mı?
Ha, ama bir dakika, görev nerede ki? Oo, ha görev nerede olduğunu anladım.
Hı.
Buradan değil mi? Allah sıkıştı. Çok da yavaş dönüyor yani, çok da kolay. Oha. Iy, arabanın içi kan doldu. Direksiyonda kan var. Hiç hoş değil.
Tag mı lan o? Diyorsun direksiyon kan doldu falan filan. Abi ne yapıyoruz ya?
Ay cidden direksiyon kan oldu.
Canım sıkıldı arka tarafta. Dur. İneyim bari. İneceğim.
Geleceğim böyle.
Anasını satayım. Zombi.
<laughs> Ya binecek misin hadi? Bunlar azmaya başladı.
<laughs>
Doğru yoldan, yoldan mı gidiyorum ben?
Abi nasıl?
Evet.
Oo. Ne?
Doğru yoldan gidiyorum dedim. Değil mi dedim.
Ben bacaklara odaklanmış. <laughs> Yani şöyle yapıyorum. I'm just kidding man. I'm just kidding. Abi niye acı bir sürücü <laughs> kullanıyorsun?
İyi, çünkü yavaş gidiyor. Sen hızlı bir şey mi sandın bunu? Kamyon abi bu.
Olabilirdi. Böyle James Bond filmlerinde var ya, rampadan uçuyor zırhlı araçlar falan. <laughs> Abi ne yapıyor? <laughs>
Hadi inelim. Şimdi saldırı vakti. Hıa!
Ha, achievement. A fest of everything.
Yani Steam değildir ama.
Ha?
Steam.
Steam Steam. Niye öyle bir achievement açtım bilmiyorum. <sighs> Keşke Rage gelse şu an. Rage'i dayasam. Arabayı mı koruyacağım? Ne yapacağız be?
Hayır be. Şu kapı açılacak, burada herifler var. Kadın var yani.
Oh, son of a bitch.
Ya işte bu kadın şey için alıyoruz. Hani aracımızı güçlendireceğiz ya.
You're not one of them freaks, are you?
Ha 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 anladım olayı.
Ya çünkü kağıtta şey diyordu. Mekanik bak. Aa bak burada tabanca var.
Tabanca var, ben alayım.
Aha. He, on beş pistol.
Nerede?
Ammo.
Abi niye aldın? Onu kullanmak için <laughs> pistol mü gerekiyor?
Şurada pistol.
Someone else is alive on this island?
Oo, reliable nail hammer.
Ha?
Evet. Aa, medikit.
Onu kullanmak için.
Burası. Oha.
You're not one of them freaks, are you?
Lan dur.
Nail hammer. Hmm.
Oha, on iki level.
Drills. Magnet.
Niye biz on iki level'lık böyle itemlara geldik? Benim hoşuma gitmedi bu. Bana ben wire istiyorum.
Ben de.
Önce ben kapacağım wire'ları.
Bakalım. Dur.
Talk to the
Shop.
Some they can't help.
man.
What do you want?
Konuş. Bir şey verecek herhalde.
I'll try.
Now you're talking.
I try. Hadi görev var.
Buradan çıkın diyor.
I'm really worried about my dad.
Abi şey oynayacağız. Büyük ihtimal şeye gideceğiz araba bulamazsak.
He's not well.
Yaya gideceğiz. Gelsen lan.
Abi.
Geldim lan.
İçeride sikiş yaşanacak. Söyleyeyim ben.
Ee, görev ne? Fail kaldık burada.
Bilmiyorum.
Abi çok korkunç dönüyorsun. Tövbe bismillah.
O sesler ne abi? Acaba oraya kadar rage atacağız.
Abi bence kendini savun yeter.
Abi kafası çok kötü koktu. Of çok iyiydi.
Of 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 of. Yalnız bence en güzel şey şey olmuş.
Kafaları kokuyor.
Ee, multiplayer'da bile yavaş çekime girme.
Multiplayer'da nasıl yavaş çekime giriyor? Şu an sen de girdin mesela.
Ay bende girmiyor ama sende öyle görünüyor.
Nasıl yani? Beni ağır çekimde nasıl görüyor? Of bağırsakları çıktı.
Abi şey var onda. Para.
One is all I need.
Adam achievement yaptı ya. Allah belanı.
Buradaki achievement'lar çok güzel.
Of, ikisinin de kafasına gittim abi. Çok güzeller.
Birini ben hallettim. Sen kafasına gittin.
Of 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 of. One is all I need. What?
Abi kaldı orada ya alet. Abi kaldı orada alet. Aletimi isterim. <laughs>
Şöyle.
Burayı koruyacak mıyız? Tek olayımız bu mu?
Evet. O yüzden direkt.
Kasapçılık oynayalım.
Not bad.
Not bad dedi ya. Abi rüya gibi konuşuyor değil mi bize bizim adam? Ha?
Evet.
Yani, aa.
Dese Depek de the capital bir şey Punisher bir şey bir şey. Aç lan hiç kapıyı.
O senin kafan. O siktir.
Oo yeah.
I'm done.
İyiymiş.
Modifiye show.
Ha ha ha.
Yeah, çok güzel olmuş lan.
Aynen.
Tabi içeride hemen böyle spawnlandı ama neyse hadi çaktırma. Ama çok cix, şuna baksana abi.
Hı?
Bak bak bir de tekerleklere demir çekmiş ya olmasın.
Hey, there's one more thing.
Spamlandı deyince benim zevkim kaçtı zaten artık.
My daughter can't stay here.
What?
Bu kız herhalde.
What?
Soon I won't be in my right mind.
Nesi güzel ya.
I don't want to hurt her.
Ben güzelim asıl. Abi o nereye bakıyordu?
We'll take her to the lifeguard.
He can't protect her.
Sen bana bak.
<laughs> Sence?
Not like you can. I want you to take her.
Kısa geçsek mi?
Uh, sorry,
Yok ya.
Çok sıkıcı.
Bubba. No way.
<laughs> Sorry baba.
Bakın.
Hey, is this what you need?
<laughs>
Then give me what I need.
Çok komiksin diye bir tane maçet çakacağım.
What are you saying, Dad? I'm not going anywhere.
No, honey, listen to me. You have to, honey.
Buradan gitmek istemiyorlarmış değil mi?
Hı hı.
There's nothing for you here now.
Balım dedi.
I'm not leaving you.
Look, look at me.
I'm buradan gitmek istemiyorum.
Look at me. I love you.
Şimdi zombi gelecek ısıracak falan, çok epik olur.
And this is how I want you to remember me. You promised me you'll take care of her.
Patlayan geliyormuş böyle.
She'll come with us.
Hi bitches puf falan.
Dad, no!
Çevirsene abi, biz böyle dinliyoruz ama.
Go on now.
Hay baba hayır hayır falan diyor.
And don't you lose hope.
Ya kızı götürüyorlar, adam burada kalacak, anladın mı?
Live your life.
Senin yaşamanı istiyorum falan diyor kızına.
I love you.
Seni seviyorum dedi. Yani onu da anlayın.
Tamam da işte yani biraz çevirmemiz gerekiyor aslında.
Ya işte kız buradan gitmek istemiyor ama adam işte kızın yaşamasını istediği için onu bizle gönderiyor.
Ama nedense adam gelmiyor. Trajik olması için gelmiyor çaktırma.
O kadın bir şeyler satıyor. Ha, depoluyormuş. Kadın depoluyor. Ka- kadın depoluyor.
Fail, niye öyle bir şey yapalım ki? E bu biz şimdi, şimdi bize gidecek ama hep burada duracak değil mi?
Ondan emin değilim de. Neden binemiyorum lan?
Daddy.
Oh God.
Oh, God.
Abi yerinde duruyor ya. Hadi lan arabaya binelim.
Bak.
Mom always wanted to come back.
Hadi gidelim kızım. Very easy. Bunu şeye götür. Çok komik bir görev. <laughs> Hadi bin lan.
Very easy abi zaten hani dalgada geçiyorlar.
Ben sür.
Çok sıkıcı bir görev ayrıca.
Ya da sen sür lan.
Hadi lan. Hadi lan arabayı perte çıkarayım.
Hayır sakın.
Ya bindin değil mi?
Bindim bindim. Arkadaki koltuklarda falan geziniyorum ya.
Abi şimdi tüp patlayacak. Ha patlamış zaten.
Abi şu an tam arkandayım.
Abi araba dönmüyor.
Abi sen in bence. İn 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 in.
Tamam tamam süreceğim süreceğim süreceğim.
Abi beni bıraktın. Abi in ya.
Allah Allah. Al kullanın buranın demirleri götüne girsin.
<laughs>
<laughs> Hissediyor musun adam? Arkandayım. <laughs> Zorlama dönmüyor.
Evet dönmüyor. Zorladım ama.
<laughs>
Ne bağırıyorsun lan namussuz. Abi bunu başka bir yere götürmemiz lazım lan. Bir dakika, bu kızın sorunu ne? Nereye götüreceğiz lan bunu? Oha.
Götürelim abi işte neresi. Uzak ama.
Uzaktan bunu sürmek eğlenceli bana göre.
Very easy and bored falan.
<clears throat> Ölmüyorlar da bazen hızlı gelmeyince.
Çünkü araba hızlı değil, çok mantıklı.
Ah. Çarpınca da
Yavaşlıyor.
hayvan gibi düşüyor ya.
Bence fark etmeden bölümü uzattık. Bu kızı da bırakalım, bölüm bitirelim bence.
Ne olur.
Çünkü hani Minecraft dışında videolar kısa olacaktı zaten. Abi Roberto Carlos gibi bacaklarım var. Daha şimdi göremiyorum da.
<laughs> Kimin?
Demin görüyoruz. Benim.
<laughs>
Sözde İngiliz ama ne? İngiliz diyor anca yiyoruz. Bak lamb de yemiş öyle. Bak sonra ne olmuş? Ses var, görüntü yok. Almış yüz elli kilo. Siz tabii lamb diyorum anlamıyorsunuz.
Anladım.
Ha?
Anladım amına koyayım.
Anladın diye ses vermiyorsunuz o. Çünkü lamb'i sevmeyen bir insan bizim Zeki. Lamb dediğim de Bioshock iki yani.
Hayır.
Sen, sen, ah.
Biliyorum lan, biliyorum lan.
Biliyorum sen biliyorsun da bilmeyenler için söyledim. Ama ilk oyun bence daha güzelmiş. Hani
Evet, ilk oyunu da daha güzel.
internet kafede denedim.
İyi.
Ama almayı da düşünüyorum yani.
Ya!
Bir grafikleri güzel değil.
Act iki.
Oh yeah.
Oh yes.
Çok güzel girdik abi, farkında mısın?
Hell in Paradise.
Oha abi buralara bak, şehir.
Abi buralar var ya, kazık kazık. Şehir de değil yani, <laughs> kazık buralar. Uf. Ay. Burada hemen bir tane Deagle alacağız zaten. Alabiliyorsa ben alabilir miyim?
Ben geç buradan. Hı?
Alınabiliyorsa Deagle'ı ben alabilir miyim?
Ben de alırım, hepimiz alacağız büyük ihtimalle de.
<laughs> Hani yerde,
Sen nasıl biliyorsun lan buralardan Deagle alındığını?
çünkü birkaç video izledim. Fail.
Ha.
Ya böyle adam mesela ne yapıyor biliyor musun? <laughs> Ama çok komik gülmüştüm ya. Adam burada mert... Ha şu rage'li manyak şey. Bu ne biliyor musun? Bak ben bunun hikayesini okudum. Bunun üstüne deney yapmaya çalışırken bu şeyden çıkıyor, kaçıyor.
Bu kaçmış.
Ve tek yapabildiği kafa atmak.
Mantıklı olan o. Rage diyorsun ha? Hadi ben, biz de ona rage diyelim.
Hey! Over here! Help us!
Of of of. Ben mol bende molotof var, atayım mı? Aç sen kapıyı.
Gerek yok, ben halledeceğim. O sana rage. <gasps>
Aa. Of.
Bu kaçmış sonra da zombi olmuş değil mi?
Tekme at. Of.
Kesin zombi salgınını başlatan da bu.
Ha, ya onlardan biri.
Matt Kiara!
Careful!
Careful.
Of of, canım yok, canım yok, canım yok. Beni koru, beni koru.
In your face motherfucker.
Of.
Medium medkit.
Kullandım.
Karı kız sokağa çıkıp zombi olmuşlar.
O ilk ekstra snack. Oha.
Somebody stop those bells! They're attracting demons from all over the city!
Kesin öyledir.
Aha.
We did it!
Şeytanlardan kurtulduk dedi.
Hey, down there! Open the gate! The guests are here!
Bunlar herhalde bilmiyorlar.
Go talk to Mother Helen.
Volt, volt.
Maybe you can figure out how to
Abi bir de
Bence bitirelim
silence those
sizle mi
sonra.
blasted bells.
uğraşacağım ben?
Burada bitirebiliriz bence.
Bence etrafı her şeyi corlayalım, öyle bitirelim.
Diyorsun.
Alkol çıktı. Bunlar ne yapıyor? İsa vay.
Oh yeah. Oh, oh yeah.
<laughs>
Korktum.
The lifeguard said you'd be coming.
Arkadaşlar şunu bilin, ben sadece bunu oyunlarda yaparım.
One of ours, possessed by a demon, locked himself in the belfry.
Emin olabilirsiniz. Öyle bir insan değilim.
Please help us silence these bells.
Aa şurada şey satıyor.
Abi elli tane elma dolu, sadece beş altı tanesini yiyoruz ya.
Calling to the devil's disciples.
Bir dakika, B'ye basıyor da şurada biri bir şey satıyor. Kim satıyor onu? Ha, üst katta. Üst kat, bunlar geri zekalı. <laughs> Üst katta gelecek insanlar. Hani B'ye bas.
Niye?
Bas B'ye.
Abi bence bölüm bitirelim ya.
Hadi bas B'ye.
Basıyorum.
Görev yapmayacağız zaten. Yukarı çıkacağız, adamla tanışacağız. Oha, içeride bir şey var. İçeride bir şey var. Hayır hayır. Girme.
Bak.
Ee, bir dakika. Ben şunu alayım. Hadi girin.
Arkadan da kapıyı kapattılar zaten, belli bir şey oldu içeride. Açıyorum.
Aç.
O siktir.
Bu mu lan? Tag. Arkalı önlü, arkalı önlü, arkalı önlü.
O siktir.
Of of of, çok da az canı kalmıştı be. Sen halledersin.
Dal deyince bir.
Dedim bayağı canı.
The bigger they are,
Bu ne be? Church Bell Keys.
Toksit mod. Hoho!
Hu hu hu.
Masanın üstünde.
Güzeldi.
Bunlar küçük görevler ya. Şey yap.
Abi Windows on altı mı ne ya bu?
Bir dakika bakayım. <laughs> Dur. Astroloji o ne lan? Korktum.
Windows yediye de benzemiyor değil.
Selam teyze.
You saved us.
O alttaki saydamlık falan.
Those demons nearly pushed their way into the church.
Evet hallettik, seni kurtardık. Seni kurtarmadık aslında.
And Frank,
Pis rahibe.
Günahlarından, evet, ruhun çok, he, ruhunu kaybetme falan diyor.
soul was lost to the beast.
Kadının verdiği şeye bak, hayvan.
Sen...
Almayacağım ben ya. Ha, alayım ama.
You just keep getting better.
Give it to me baby. Ah, ah, ah.
Şimdi şunların gerizekalı gibi görevleri var.
I have something terrible that needs to be done
Ha, şu mu bir şey satıyormuş?
Excuse me.
Hayır. Şu mu?
Something
Evet evet.
That will be
Ay abi bırakalım ya, gel.
I cannot do myself.
my sister.
Bölüm bitirelim.
Tamam, bırakacağız abi, dur.
Arkadaşlar o zaman videoyu subscribe'lamayı, video değil kanalımı subscribe'lamayı, videoyu likelamayı unutmayın.
Oo. Tamam.
Hepinize şimdi görüşürüz diyorum. Bir dahaki Dead Island bölümüne kadar ya da bir dahaki bölüm hangisiyse ona kadar hoşça kalın. Her bir şey buldum.
Y'all should talk to
Hoşça kalın arkadaşlar.